İlk düdük geldi. Dolmabahçe'de maça Beşiktaş başladı. Köşe vuruşu kullanıldı. Kafa sekti. Taylan, Joao Mario. Ege geldi prese. Onur. Onur'un pası sekti. Gökdeniz koşuyor. Gökdeniz ceza sahasında. Masuaku, Gökdeniz yerde kaldı. İşte ceza sahası içinde yaşananlar bunlar. Masuaku, Gökdeniz Bayraktar. Ege ceza sahasında. Musa Muhammed. Musa, Freddy'ye pas. Freddy şut, Mert Günok. Mert kaldığı yerden kurtarışlarına devam ediyor. Freddy ceza sahasına gönderdi Mert. Karambol boşta kaldı. Gol pozisyonu. Şut, savunma. Atak devam etti. Gökdeniz, Jetson geldi. Ali de geldi. Sekti top. İşte yaşananlar yeniden görüntüde. Masuaku. Lokay, Freddy geldi. Seferi topu aldı. Seferi çaprazda, Seferi ceza sahasında. Gökdeniz'e bıraktı. Gökdeniz. Şimdi Musa Muhammed. Ege koştu çaprazda. Ege kaleye doğru gönderdi dışarıya. Bodrum Futbol Kulübü'nün Ege Bilsel'le gole yaklaştığı an. Freddy bıraktı. Cenk ceza sahasına gönderdi. Oyun devam ediyor. Bir sakatlık var. Ceza sahası içinde yaşananların ardından. Seferi kalkamadı. Cher Ndour. Cher Ndour. Rafa Silva. Joao Mario'nun koşusunu gördü. Joao Mario kanada gönderdi Muçi'ye. Sağ kanatta Muçi. Ernest Muçi. Rafa Silva. Immobile içeride. Rafa Silva. Rafa Silva ortayı yaptı. Kafa, gol! Cher Ndour! Beşiktaş öne geçiyor. Bodrum Futbol Kulübü karşısında. Cher Ndour. Beşiktaş 1, Bodrum Futbol Kulübü 0. Beşiktaş formasıyla ilk golünü atıyor Cher Ndour. Cher Ndour. Cher Ndour, Rafa Silva araya bıraktı. Immobile koşuyor. Ceza sahasında Diego Souza. İkinci hamlede topun sahibi.
Zaynutdinov'dan Onur'a çok iyi bir pas geldi. Onur ceza sahasına girdi Onur. Onur yerden gönderdi, gol! Top ağlarda gol! Top ağlara gitti. Kendisi de ağlara girdi. Ciro Immobile 10. golünü attı. İtalyan golcü iş başında. Beşiktaş farkı ikiye çıkartıyor. Dolmabahçe'de Ciro Immobile. Onur çok iyi getirdi. Onur Bulut böyle götürdü ceza sahası içinde. Al da at dedi. Freddy ceza sahasına gönderdi. Kafa Mert son anda. Mert Günok ikinci pozisyon yine çıkardı Mert. Yine çıkardı. Mert kalesinde üst düzey güven vermeye tüm hızıyla devam ediyor. Cepheden, sağdan, soldan, uzaktan, yakından fark etmiyor. Yine çıkartıyor, yine çıkartıyor. Arka arkaya çıkartıyor. Çok klas bıraktı aradan. Cher Ndour El Musrati'ye gönderdi. Sağ kanatta Ernest Muçi, Rafa Silva hemen önünde. Ernest Muçi yerden bıraktı. Ciro Immobile. Immobile, Rafa Silva yanındaydı. Köşe vuruşu kullanıldı. Ciro Immobile sekti. Ali geldi. Yerde kaldı. Ceza sahası. Oyun devam ediyor. Ali kalkamadı. İşte Freddy, Immobile ve sonrasında yaşananlar. Gökdeniz. Gökdeniz'den pas. Şimdi Seferi top aldı. Seferi gidiyor. Seferi çalım attı. Seferi gol! Bayrak havada. Bayrak havada. Offside. Offside. İşte VAR merkezinden gelen görüntü. Az önce Seferi'nin ağlara gönderdiği top gol değeri kazanmamıştı. Offside bayrağı havadaydı. Pozisyon bu. Musa Muhammed yerden gönderdi. Zaynutdinov Ayet'i alamadı. Immobile. Immobile. Rafa Silva gidiyor. Rafa Silva gole gidiyor. Rafa Silva. Rafa Silva bayrak havada. Top ağlarda ama bayrak havada. Offside. Ağlara giden gol değeri kazanmayan iki pozisyon var. İkinci yarıda onlardan biri de bu hücum. Taylan. Seferi iki rakibini aldı önüne. Seferi içeri gönderdi Taylan. Taylan Mert dönen top savunma boşta kaldı. Ardından Masuaku.
Oyunu durdurdu Mehmet Türkmen. Mert'in kurtarışı. Taylan'ın yerde kaldığı an. Pozisyon bu. Uduokhai, Taylan Antalyalı mücadelesi. Burada Mert yine dokunup kurtarmıştı topu. Pozisyonu izledi. Hayır dedi. Immobile yerden. Rafa Silva. Rafa Silva. Ayeti. Cher Ndour göğsüyle. Immobile savunma. Atak devam etti. Cher Ndour geldi. Müdahale de geldi. İtirazlar da geldi arka arkaya. Oyun sürüyor. Üzeyir ceza sahasına gönderdi. Uduokhai yükseldi. İki oyuncu yerde kaldı yine. Oyun sürüyor. Karşılaşmanın hakemi oyuncular kafalarını tutunca hemen oyunu durdurdu. Sağlık ekibini de oyun alanına çağırdı. Ndour önünde. Dimitrov. Zdravko. Dimitrov. Mert. Mert Günok. İşaret geldi. Freddy. Freddy barajdan sekti. Direkten dışarı gitti. Freddy. Önce barajdan sekiyor. Ardından direğe çarpıp top dışarı gidiyor. El Musrati. Kanada Rashica'nın arkasına gitti top. Ege Bilsel. Freddy ceza sahasında. Freddy çekti topu. Freddy şimdi orta yaptı. Puşkaş kafa gol! Top ağlarda gol. 90+4. Gol Puşkaş. Oyuna girdi. Gol atmayı başardı. Sipay Bodrum Futbol Kulübü bu golle farkı bire indiriyor. Alin Daiti uzun gönderdi. Celal orada. Dimitrov da geliyor Bodrum Futbol Kulübü. Dimitrov. Dimitrov orta. Kafa Puşkaş. Direğin yanından dışarı gitti Puşkaş. Çok tehlikeli bir pozisyon. Salih geldi. Salih vurdu direkt. Direkten döndü. Maç bitti. Dolmabahçe'de maç sona erdi. 3 gol var. Maçta 3 puan Beşiktaş'ın.